Merhaba arkadaşlar. Erken yine telefon dondu. Bugün sizlerle birlikte Divring Empire oynayacağız. Unutmadım değil mi? Hemen gidelim şuradan. Oo, Porsche'ye bak ya. Bizim arabamız var mıydı? Bu değişmiş sanki biraz. Dur biraz geri gelelim. Gidebiliriz. Para mı harcadım ben? 64 param kalmış. Neyse. Hiç girmedik ya arkadaşlar. Onun içindir ya. Sesini açayım biraz. Araba sesleri de gelsin. Değildi ses. Neyse buradan açayım. Şimdi arkadaşlar para kasacağız ve yeni araba almaya çalışacağız. Bir bakalım neler varmış. Arabayı şöyle bir park edelim. Şöyle. Neyse şöyle park edelim ya. Hoş. Tamamen park etmemize gerek yok derken biz neler uzaya park ettiysek. Ya arabanın gazı var ya, beni yoruyor yani. Çıktı. Hemen şurada bakalım arabalar neler varmış. Hemen gidelim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oo, yeni arabalar gelmiş. Hem de şıklanmışlar. Şık olmuşlar. Uy. Bu çok pahalıydı. Oo. Aa. Porsche 45 lira olmuş. Oo, 69 lira olmuş la. What? Araçların fiyatı geri dönmüş. Baksana. Bir bakalım neler var. Bakalım Bugatti'ler pahalanmış mı? Ana! Bir sürü araba gelmiş. Mesela şu yoktu bak. McLaren'ın yenisi gelmiş. Normalde neydi ya?
Bir tane Bugatti olacaktı burada. Yeni Bugatti o nerede acaba? Lan Bugatti nerede? Oha arkadaşlar. Fiyatı bu çok pahalıydı. Evet, bu çok pahalıydı bak. Nerede ya şey? Bugatti. Bakalım bu kaç lira olmuş. Neyse, istediğimizi alırız. Şatalara bakalım bir de. Bunu da beğenmiştim. SRS miydi? Bunu beğendim. Bunu beğendim. Çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Bu ne bu arada? Tam 1000 tane yumurtaya karşı araba. 3 tane yumurta için ne ya? 3 tane yumurta için neymiş? 0 tane yumurtamız var bu arada. Tamam, bekleyin hemen. Bu yumurtaları bulmaya başlayalım. Bir tane bulacağız ya bunlardan. Hatta arabanın içinde süreyim bunu. Kamera. Baksana. Ya. Arabanın motorunu arttırmak için arabayı paramızı harcamışız ya. Çıkalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Evet. Basıyorum gaza, gaz elimde şu anda. Kontrol edemiyorum. Arabanın direksiyonunu kontrol edemiyorum. Sağa sola kaçıyor. Uy. Uy uy de bastı ama. Ama şöyle de gidelim arkadaşlar.
Step'ten tarafından sürükleyen 15 para. Yarışa katılmak isteyen var mı? Yarışacağız. Bak orada bir tane araba var. Benim arabam geçer mi bilmiyorum ya. Yüksek motorsa geçer ya. Benimki yüksek motor olsa onu geçerim yani. Ay geçerim, gel lan. Bu araba yükleniyor. Arkadaşlar bu arada boğazım ağrıyor. O özür dilerim. Hastayım biraz. Gaz verelim. Oo, yüksek motor almış. <laughs> Bak vay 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 çakal. Vay çakal seni vay. İsteğimi geçmek, haydi haydi hadi. Lan çarptık ya. Üf. Yine de gideceğim. Hayır olamaz. Olamaz, gidiyor. Gidiyor. Gidemezsin lan, buraya gel. Dur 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 dur. Nereye gitti bu arada bu? Yarıştan çıktı. Yok, yarıştan çıkmamış. Abi kucak 1-1. Yarıştan çıkmış. O zaman hemen basalım gazı. Bitireceğim birazdan ya. Bir de yüksek motor alıyorlar, beni kandırıyorlar. Arkadaşlar bunu geçemeyeceğim mi arkadaşlar?
Geçmiş almış ödedi bak. Ya ama böyle olmaz ama. Yarış bitmedi ya. 100 mü olacak yani tamamlayında? Hadi bitti. 100. Kaç lira? 97 lira. Arkadaşlar merhaba. Ama kendi yüzümü göstermek istemiyorum. O yüzden kapatacağım. Hadi arkadaşlar başlayalım derken arabam gitmiş. Aa, 79 param olmuş. Hakikaten la. Biz para para kasa kasa duruyoruz yani. Hadi gidelim. Basıyorum gazı. Bir de diyelim. Hadi bas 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 bas. Ya tövbe estağfurullah. Gazı bassana. Aa, tünel buldum. Tünel tünel. Hemen tünelde girelim. Girelim derken girelim. Derken yok arkadaşlar, böyle bir şey olmaz. Dur bir dakika. 28. Oo. 28 tane toplamışız bakın. Canım halledelim. Tamam hadi görüşürüz. 28 tane yumurta toplamışız. Nasıl olur la? Aa, 95 oldu. 100 olacak. Ama yine para kasmaya devam edelim değil mi arkadaşlar? Bas bas gaza bas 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 bas. Ya biz nerelere geldik arkadaşlar? Ben şöyle bir de şöyle bir şey yapalım. Hızımızı arttıralım, sonra gideriz. Oy. Burada 97 değil 100 yapalım, gidelim. Şeye. O zaten geldik la. Burası başka bir yer yok. Burası başka bir yer. Ya gelmişiz. Buralar var diye hatırlıyorum ben. Evet vardı buralar.
Ama yine de olmayabilir yani. Dikkat edelim. Işınlanabilirim yani. Hadi 100 olacak. 100 ol. Hadi 100. 100. 100 bin ol. Allah aşkına 100 bin oluyor. Tam oluyordu. Böyle bir şey çıktı ya. Ya bu çarpa çarpa bir arabayı. Geçerim seni. Hayırdır kardeş. Bu arada telefondan niye ses gelmiyor ki? Arabanın sesini duymak istiyorum ben ya. Hadi bakalım kardeşler, kardeşler. Basıyorum. Hadi, hadi. Ben senin yapacağım. 99,482 idi orası. Para gitti yani ya. Aa, sen kimsin lan? Aa, sen doğru. Konuşalım seninle. Para vermez inşallah. Tamam. 800 yumurtam var. 500 olursa tamam. Evet. 500 olunca alacağım. Ben neden buraya geldiysem birazcık para kasacaktık. Abi araba ne ki? Ben bununla uğraşamıyorum yani arkadaşlar. Şu arabayla. Az önce buradan şöyle bir araba geçti ya. Durun. Durun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Burası parayımı kasıp